Elevens Tarot'tan herkese merhaba. Önümüzdeki günlerde neler yaşayabiliriz? Hemen bir göz atalım. Kolektif olarak önümüzdeki günlerde neler yaşayabiliriz?
My awareness fills
Güncel sürecimiz nasıl bir boyuta erişecek? Hemen bir bakalım.
I am freedom from fear.
Kolektif olarak neler yaşayabilme potansiyelimiz var? Gözden geçirelim enerjisel olarak.
Lightness and light.
Evet, evet, neler yaşama ihtimalimiz varmış.
My heart is calm.
Şu an gündemimizde fark etmemiz gereken en büyük anlam, enerji neymiş? Ona da bakalım.
I am free. I am free.
Evet, önümüzdeki günlerde Düşeş, aşıklar ve hava üçlüsü. Evet, bir bağlantımızla ilgili, bir e, ilişki biçimimizle ilgili bir şifalanma, bağışlayıcılık, bir yüzleşme, aldatmacaların, o iç dökümünün gerçekleştirdiği bir süreç yaşayabilirmişiz. Evet, aşıklar kartıyla kendimize karşı dürüst olmalıymışız. Önümüzde iki seçenek olabilir. İş ve kariyer, iki insan.
Breath I feel
Artık kendi hayatınıza göre alın. Evet, bazı güç kazanan, direnç kazanan durumlar şefkat, sevgi ve affedicilik enerjilerine dönüşecekmiş hayatımıza. Bunlar alanlarımıza görünür olacakmış. Evet, maneviyat anlamında bir dönüşüm, sabrettiğimiz konu, durumla ilgili
carries away
dönüşümler ve bize yansıyacak olan potansiyelleri görecekmişiz. Evet, kimimizin hayatında bolluk, fırsat ve kaynaklar kapısı açılmak üzere sonbahar bitimiyle kış sürecinde yeni yılla birlikte yeni kontratlar, yeni iş haberleri, kariyer fırsatları, evet, somut anlamda hayatımıza görünecek olan yeni bir süreç başlıyor. Maddi kaynaklarla ilgili, somut anlamlarla ilgili. Ateş Kralı, özgürlük ve katılmak. Evet, e, cesaretli olup değişime fırsat vermeliymişiz, risk almalıymışız, birazcık özgürlük alanımızı genişletmeliymişiz. Kendi içimize çok kapanmış, e, ilahi süreçte e, ve kırıldığımız, dönüşümde e, olan evreler, evrelere kendimizi çok kapatmış olabiliriz. Evet, yeni fırsatlarla birlikte e, bununla ilgili bir uyarı var. Daha cesaretli, daha değişime açık olmalıymışız.
E, ilham verici, karizmatik ve yenilikçi bir ateş kralığıyla ilgili e, bir sürece katılabilirmişiz. Bu bir iş arkadaşı, bir arkadaşımız, yeni bir aşk haberi olabilir, yeni bir insan olabilir. E, evet, hayatımızda çiçek açtıracak, yolculuğumuza renk katacak biri gibi görünüyor şu an
I am in the silence, the
kimilerimizce. Evet, epifaniler ve gerçekleşmeler daha görünür ve gün yüzüne çıkacakmış. Bizim o cesaretli adımlarımızla birlikte birçok fırsatla karşılaşabilirmişiz. Evet, kimilerimizce de e, beraberliklerimizde yenilenme, barışma, anlaşma, yüzleşmeler, daha romantik e, alanlar açılıyor olabilir. Kimilerimiz bir yolculuğa katılacak olabilir. Vizyon olarak daha geniş perspektiften bakabiliriz. Yaşam alanlarımızı, hedeflerimizi daha geniş bir perspektiften değerlendirmişiz. Artık adım atma ve genişleme zamanı.
happiness leave me. I feel
Evet, birlikte tatil. Kimilerimizce boşanmış olanlar, ayrılanlar için tekrar bir yeni bir döngü başlıyor olabilir.
embrace calm.
Birlikte tatil yapıp tüm bu durumu değerlendirmek için bir fırsat beklenecek olabilir. Daha barışçıl, daha affedici, daha e, tekamül yolculuklarımıza, yolculuklarımıza saygı duyulacak perspektiflerde bakabilmek adına, daha sevgi enerjisiyle, tüm bunlarla ilgili bir dönüşüm evresine girilmiş daha öncesinde. İstediğimiz kişi olmak için de güce ve kuvvete ulaşın. Evet, bu dönüşümü artık tamamlamak ve ne istediğimize tam olarak karar vermemiz gerekiyor. Ee, yeni organizasyonlar, liderlikler, e, bazı yapılarda e, terfi alacak olanlar olabilir. İlişkisinde bir üst e, level'a, bir üst boyuta ulaşacak olanlar olabilir.
My mind is at ease.
Evet, bugüne kadar içsel ve dışsal olarak hem fiziki yapımızda hem de hayatımızda bir diyete, bir temizlenmeye, bir arınmaya girmiş olabiliriz. Artık bunlarla ilgili e, yeni filizlenmeler, yeni yapıları gözden geçirmeler, yeni adımlar gelişecek olabilir. Ben bir kart daha almak istiyorum. Evet, rehberlik alıyoruz birçok açıdan. Birçok insan eğitimine, kariyerine, ruhsallığına ve Üçüncü boyutta da eğitimlerine önem veriyor olabilir. Evet, öğrenme, gelenekler, ait olmayla ilgili bazı perspektifler değişmekte. Kendi özgürlük alanımızda ruhsal özgürlük ve maddi ve manevi özgürlük anlamında hedeflerimize daha yakın hale gelmişiz ve ileriki süreçte bunlar gün yüzüne çıkacağına dair zaten az önce de bir ileti aldık mesajlarımızdan.
My body
Evet, şu an birazcık sığınak enerjisi hissediyor olabiliriz. Kendi iç dünyamıza çok çekilmiş olabiliriz. Ama kadersel olarak kaderimizden kaçmadığımız süreçlerle karşılaşmışız. Kadersel e, döngüler artık sona ermekteymiş. Kaçınılmaz olarak yeni evreler, yeni ayla birlikte e, önümüzdeki ayda, önümüzdeki yılda yeni ayla birlikte bunun yansımalarını, bize dönüşecek olan yansımalarını görecekmişiz. Umarım herkes için dilediği gibi olur. Elevens Tarot'ta tekrar görüşebilmek dileğiyle.
I.